Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sınavlarınıza hazırlanabilmeniz için sizlerle bir deneme testi çözeceğiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi aktarmayı lütfen unutmayın. Anayasa hukuku aşağıdakilerden hangi hukuk disiplini içinde yer alır? A. Karma hukuk, B. Kamu hukuku, C. Özel hukuk, D. Devletler hukuku, E. Disiplin hukuku. Cevap Bursa'dır. Kamu hukuku. Aşağıdaki kavramlardan hangisi sosyal devlet ilkesi ile ilgili bir araç değildir? A. Vergi eşitliği ve vergilerin kanuniliği. B. Vergi adaleti. C. Ekonomik yönden güçsüz vatandaşı korumak. D. Kamulaştırma ve devletleştirme. E. Ekonomik planlama. Adana'dır cevap. Vergi eşitliği ve vergilerin kanuniliği. Aşağıdakilerden hangisi 1982 Anayasası'nda siyasi haklar ve ödevler başlığı altında yer alan aktif statü haklar kapsamında değildir? A. Vatandaşlık hakkı, B. Kamu hizmetine girme, C. Dernek kurma hakkı, D. Seçme ve seçilme hakkı, E. Dilekçe hakkı. Cevap Ceyhan'dır. Dernek kurma hakkı. Aşağıdakilerden hangisinin tüzel kişiliği vardır? A. Cumhurbaşkanlığı, B. Bakanlık, C. Emniyet Genel Müdürlüğü, D. İl Özel İdaresi, E. İlçe Yönetimi. Cevap Denizli'dir. İl Özel İdaresi. Aşağıdakilerden hangisi 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na hakim olan temel ilkelerden biri değildir? A. Serbestlik, B. Sınıflandırma, C. Kariyer ve liyakat, D. Ücrette adalet, E. Eşitlik. Cevap Denizli'dir. Ücrette adalet. Devlet memurlarına yaptıkları hizmetler için gerekli bilgilere ve yetiştirme şartlarına uygun şekilde sınıfları içinde en yüksek derecelere kadar ilerleme imkanını sağlayan ilke aşağıdakilerden hangisidir? A. Serbestlik, B. Kariyer, C. Liyakat, D. Eşitlik, E. Adalet. Cevap Bursa'dır. Kariyer. Yürütmenin durdurulması kararına karşı itiraz süresi aşağıdakilerden hangisidir? A. 7 gün, B. 10 gün, C. 15 gün, D. 30 gün, E. 60 gün.
Cevap Adana'dır, 7 gün. Ceza muhakemesinde şüpheli veya sanığın suçlu olup olmadığını araştırmak, suçlu ise cezalandırmak, masum ise beraat ettirmek amacıyla yargıcın tarafların ileri sürdükleri delillerle yetinmeksizin yaptığı araştırma aşağıdakilerden hangi ilkeyle adlandırılır? A. Maddi gerçeğin araştırılması ilkesi. B. Davasız yargılama olmaz ilkesi. C. Silahların eşitliği ilkesi. D. Ceza sorumluluğunun şahsilik ilkesi. E. Saydamlık açıklık ilkesi. Cevap Adana'dır. Maddi gerçeğin araştırılması ilkesi. Sanıklık sıfatı ne zaman sona erer? A. İddianamenin kabulüyle. B. Mahkumiyet hükmünün kurulması ile. C. Hükmün kesinleşmesiyle. D. Tutuklama kararı verilmesiyle. E. Beraat hükmünün kurulması ile. Cevap Ceyhan, hükmün kesinleşmesiyle. Türk Ceza Kanunu'nda yer alan ceza kanunlarını bilmemek mazeret sayılmaz hükmüyle aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? A. Devletin güçlülüğü. B. Kanunun bağlayıcılığı. C. Cumhuriyetin nitelikleri. D. Devletin egemenliği. E. Cahilliğin kabul edilmediği. Cevap Bursa, kanunun bağlayıcılığı. Aşağıdakilerden hangisi suçun maddi unsurudur? A. Kast. B. Olası kast. C. Taksir. D. Nedensellik. E. Bilinçli taksir. Cevap Denizli, nedensellik. Aşağıdakilerden hangisi disiplin uygulamasının amaçlarından değildir? A. Kamu hizmetlerinde verim sağlamak. B. Kamu hizmetlerinde sürati sağlamak. C. Kamu hizmetlerinde etkinliği sağlamak. D. Kamu hizmetlerinde sürekliliği sağlamak. E. Kamu görevlisini korumak. Cevap Edirne'dir. Kamu görevlisini korumak. 4483 sayılı kanun kapsamında yayınlanan İçişleri Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanlığı yönerge hükümleri gereğince görevlendirilen ön incelemeci tarafından hazırlanması istenen ön inceleme raporu en geç ne zaman yetkili mercilere verilmesi gerekir? A. Görevlendirildiği tarihten itibaren en geç 10 gün içinde. B. Görevlendirildiği tarihten itibaren en geç 15 gün içinde. C. Yetkili mercinin karar verme süresinin tamamlanmasından en az 5 gün önce. D. Yetkili mercinin karar verme süresinin tamamlanmasından en az 3 gün önce. E. Yetkili mercinin karar verme süresinin tamamlandığı gün.
Cevap Ceyhan, yetkili merciğin karar verme süresinin tamamlanmasından en az 5 gün önce. Kovuşturmanın başlamasından itibaren hükmün kesinleşmesine kadar suç şüphesi altında bulunan kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Şüpheli, B. Sanık, C. Mağdur, D. Müdafi, E. Katılan. Cevap Bursa'dır, sanık. Suçtan maddi veya manevi olarak doğrudan zarar gören kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Şüpheli, B. Sanık, C. Mağdur, D. Müdafi, E. Katılan. Cevap Ceyhan'dır, mağdur. Parmak izi ve fotoğrafların kayıt edildiği sistemine ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Parmak izinin hangi sebeple kayda alındığı sisteme kaydedilir. B. Hangi personel tarafından sisteme kayıt edildiği kayda alınır. C. Parmak izi ile birlikte avuç içi izi ve diğer fiziki özellikler kayda alınamaz. D. Sistemdeki kayıtlar kişisel veri kapsamında gizlidir ve kanunla belirlenen amaçlar dışında kullanılamaz. E. Kolluk birimleri kimlik tespiti yapmak ya da olay yerinden alınan parmak izini karşılaştırmak amacıyla doğrudan bu sistemle bağlantı kurabilir. Cevap Adana'dır. Parmak izinin hangi sebeple kayda alındığı sisteme kaydedilir. Sizler için 3 adet sözel mantık sorusu hazırladık arkadaşlar. Birinci sözel mantık sorumuzun parçası ekranda bulunmaktadır. İnceleyebilirsiniz. Bu parça ile ilgili sorumuz şudur. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi çocuğun aldığı ürünlerdendir? Aldığı ürünlerdir ya da A. Dizüstü bilgisayar 2 tablet, B. 2 televizyon 1 tablet, C. 3 tablet 1 televizyon, D. 1 dizüstü bilgisayar 1 telefon 1 tablet, E. 2 tablet 2 televizyon. Cevap Denizli'dir. 1 dizüstü bilgisayar, 1 telefon, 1 tablet. Diğer bir parçamızı inceleyebilirsiniz. Bu bilgilere göre B'nin sağından sırasıyla ilk 3 kişi kimdir? A, B, C, D, B şıkkı C, D, E, D, özür diliyorum, C şıkkı D, E, F, D şıkkı C, E, F, E şıkkı F, C, A. Cevap Edirne şıkkıdır. F, C, A.
Az önce verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? A. İsmail flüt çalmıştır. B. Gamze piyano çalmıştır. C. Nuran ve İsmail aynı aleti çalmıştır. D. Nuran gitar çalmıştır. E. Gamze ve Kamil aynı aleti çalmıştır. Cevap Denizli, Nuran gitar çalmıştır. Sandler raporu Cumhuriyet döneminde gündeme gelen aşağıdaki sorunlardan hangisine ilişkin düzenlenen bir rapordur? A. Musul, B. Hatay, C. Mübadele, D. Yabancı okullar, E. Boğazlar. Cevap Hatay'dır. İslamiyet öncesi Türklerde tarih yazıcılığı aşağıdaki devletlerden hangisinin döneminde başlamıştır? A. Asya Hun, B. Macar, C. Kutluk, D. Uygur, E. Avar. Cevap Ceyhan, Kutluk. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisi anlam bakımından yanlış kullanılmıştır? Akıl, insanı insan yapan temel faktör olduğu gibi pek çok ifadede de dilimize yerleşmiştir. Pişmanlıkların ardından şimdiki aklım olsaydı ifadesini çok işitmişizdir. Bir şeyin içeriğini veya işleyişini anlamamak, akıl erdirememek şeklinde ifade edilirken, başkalarının çözemediği bir sorunu çözen kişi için bir tek o akıl etti denir. Birine bir işte yol göstermek, ona akıl danışmak, bir şeyi hatırlamak, unutmamak ise akılda tutmak olarak ifade edilir. A1, B2, C3, D4, E5. Cevap Denizli 4. Duvar resimlerine ilişkin bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Fotoğrafın olmadığı dönemlerde duvar resimleri kendi izlenimlerine veya görenlerin anlatımına, bazen de hayal gücüne dayanarak sanatçıların bir şehrin yahut bir nesnenin resmini yapmasıyla oluşturuldu. 18. yüzyılda Anadolu'nun çeşitli yerlerinde eserler veren sanatçılar evlerin, camilerin ve şadırvanların duvarlarına en çok İstanbul ve gemileri resmederdi. İstanbul'un günümüzde olduğu gibi o dönemde de güzelliğiyle bir çekim merkezi olması sanatçıların resimlerinde onu işlemelerinde başlıca etkendi. Deniz ve dolayısıyla gemi, denizden uzak yerlerde yaşayan Anadolu insanının için her zaman ilgi duyulan konuların başında gelirdi. Ancak sanatçıların hayal gücü ve coşkuları İstanbul ve gemilerle sınırlı kalmadı ve bunlara ağaçlarla arasında bir yel değirmeni, şırıl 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 akan bir dere ve antik kent kalıntıları gibi konularda eklendi.
A. Birinci cümlede sanatçıların beslendiği kaynaklardan bahsedilmiştir. B. İkinci cümlede ağırlıklı olarak nelerin konu edildiği belirtilmiştir. C. Üçüncü cümlede sanatçıların konu tercihlerinin nedenine değinilmiştir. D. Dördüncü cümlede Anadolu coğrafyasının bu resimlere etkisi açıklanmıştır. E. Beşinci cümlede konularındaki çeşitlenme üzerinde de durulmuştur. Cevap Denizli'dir. Dördüncü cümlede Anadolu coğrafyasının bu resimlere etkisi açıklanmıştır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? 1. Uykuların Doğusu adlı romanıma başlarken kafamda sadece insan gördüğü şeylerin toplamı kadar uyanık, görmediği şeylerin sonsuzluğu kadar uykudadır cümlesi vardı. Bir düşünceyi içeren bu cümlenin yanı sıra içimde bir roman yazma arzusu da vardı elbette. Yazma arzusunun ne kadar güçlü olduğunu ancak onu içinde taşıyanların bilebileceğini düşünüyorum. Ne var ki her zaman olduğu gibi ben yazacağım romanda neleri nasıl anlatacağımı bilmiyordum. Pusulam yoktu açıkçası. Haritam, planlarım, karakterlerim ve hikayelerim yoktu. Bunlar kesinlikle metnin içinde, metinle birlikte düşünüp oluşturacağım şeylerdi. A2, B3, C4, D5, E6. Cevap Bursa'dır. 3. Atatürk döneminde kadınlar aşağıdaki görev ve mesleklerden hangisinde diğerlerinden daha önce yer almaya başlamıştır? A. Belediye Başkanlığı, B. Cerrahlık, C. Savaş Pilotluğu, D. Muhtarlık, E. Milletvekilliği. Cevap Adana'dır. Belediye Başkanlığı. Mustafa Kemal Paşa, Osmanlı Devleti bu mütareke ile kendisini kayıtsız ve şartsız düşmanlara teslim etmeye razı olmuştu ifadesini aşağıdakilerden hangisi için kullanmıştır? A. Mudanya Antlaşması, B. Montreux Sözleşmesi, C. Mondros Anlaşması, D. Londra Ön Barış, E. Selanik Anlaşması. Cevap Ceyhan, Mondros Anlaşması. Aşağıdakilerden hangisi Soğuk Savaş döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin SSCB'nin yayılmacılığına karşı uyguladığı çevreleme politikası doğrultusunda aldığı önlemlerden değildir? A. NATO, B. SEATO, C. Bağdat Paktı, D. Eisenhower Doktrini, E. Briand-Kellogg Paktı. Cevap Ceyhan, Briand-Kellogg Paktı. Özür diliyorum. Cevap Edirne.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sınavlarınıza hazırlanabilmeniz için bir deneme testi çözdük. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Gireceğiniz sınavlarla ilgili kaynak kitaplarımızı askerisinavkitapları.com adresimizde bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça.